Merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün böyle desenli yazmama yeni bir model başlayacağım. Polyester iplikler, ipliklerim içindeki renklerden. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Oyamın zemini yeşille yaptım. beş tane fil dişi yaptım. üç tane zürafamın üzerine yaprak yapacağım. Bu şekilde bir yuva oluşturuyorum. Bir tane pırpır yaptım. Pırpırın üzerine dönüp tekrar küçük pırpır yaptım. Yaprağım böyle üç tane düğümden oluşuyor. Yaprağımı yaptım. Şimdi ipliğimi bu kenardan düğüm atarak aşağıya doğru indiriyorum. Tekrar ara modelimi fil dişi yapıyorum. Bu şekilde devam ediyor oyamın zemini. Şimdi ben hemen gülümüzün yapılışına geçiyorum. Modelim böyle karanfil modeli. İki tane yapmıştım. Şimdi üçüncüyü yapıyorum hanımlar. Bu yaprağımın hemen yanına düğüm atıyorum.
Dört tane pırpır yapacağım yuvama. Dört tane pırpırımı yaptıktan sonra pırpırlarımın üzerine tek tek zürafa yapıyorum. Şimdi tekrar ikinci zürafamı yapıyorum. Üç sıra zürafa yapacağım. Şimdi üçüncü zürafama döndüm. Üçüncü sıra pırpırlarımın üzerinde böyle üç tane yuva oluşacak. Buraya karanfil modelimizi yapıyoruz. Bir tane pırpır yaptım. Pırpırın üzerine tekrar düğüm atıp bir tane daha pırpır yaptım. Tekrar yukarı çıkıp pırpır yaptım. Tekrar aşağıya düğüm atıyorum. Böyle üç tane pırpırdan ilk yuvama yaptım. Şimdi ikinci yuvama aynı şekilde bir dal daha yapacağım. İkinci pırpırımı yaptım. Şimdi üçüncü pırpırımı. Şimdi üçüncü yuvaya düğüm attım. Bir tane pırpır yaptım. Pırpırın üzerine tekrar küçük pırpır.
Şimdi üçüncü yuvamı da doldurdum. Buraya düğüm atıp ipliğimi keseceğim arkadaşlar. Karanfilimi yaptım. Oyamız bu şekilde, karanfil modeli. Çok kolay, çok gösterişli oyamız. Yapmak isteyenlere kolay gelsin arkadaşlar. Oyamın bitmiş hali böyle.